Yes ve oley arkadaşlar, Roblox'u indirmeyi başardım. Çok kolay bir yöntemi var. İlk önce A P K Pro'yu indir, Pro, Pro'yu indireceksiniz. Google'ı Google'dan indiriliyor sadece. Sonra Proton V P N'i V P N uygulamasını indirir. Sonra da A P K Pro'dan Roblox'u indirir ve V P N'i açıp tadını çıkarın. Hatta gireyim sizlerle, değil mi? Özlemişiz sonuçta. Bir dakika, ben V P N'i açmadım. Bazı kişiler virüslü olabilir diyebilir ama virüslü değil. Virüsler taranıyor. Ben uygulamayı açarken öyle oldu. Şöyle de Roblox'umuz açılıyor. İstediğiniz oyuna girebilirsiniz. Tavsiye ediyorum bu uygulamayı.